Numaralandırılmış cümlelerden bir paragraf oluşturulmak istense anlamlı ve kurallı sıralama nasıl olur diye sormuş. Baktığımızda paragrafın giriş cümlesinin 2 en uygun olan 2'dir diye düşünüyoruz. Bakalım tarih, coğrafya, felsefe, sosyoloji, arkeoloji gibi pek çok bilim dalı Edebiyat Fakültesinin çatısı altında toplanmıştır demiş. Sonrasında edebiyat diye devam etmesi gerekiyor. Edebiyat bütün bu bilimlerden kurulan orkestranın adıdır demiş. Bakıyoruz sonrasında gerçek bir edebiyatçı maestro gibi tüm enstrümanlara hakim olmalı. Burada orkestra, burada da enstrümanlardan bahsettiği için bir gelecek sonrasında. Sonra buna bir açıklama getirmesi gerekiyor. Unutulmamalıdır ki sözünü ettiğimiz bilimlerin uygarlık tarihinde ulaştığı en üst anlatım dili edebi metinlerdir demiş. Sonrasında bir edebi metinlerden bahsetmiş. Bir şiir, bir deneme ya da bir romanda tarih, coğrafya, psikoloji, sosyoloji hepsi vardır demiş. Son olarak da 3 geliyor. Baktığımızda cevabımız D şıkkı. Yukarıdaki numaralandırılmış cümlelerden anlamlı bir bütün oluşturulmak istendiğinde sıralama aşağıdakilerden hangisi şeklinde olmalıdır diye sormuş bize. Bakalım parçaya baktığımızda giriş cümlesine en uygun cümle 2 numaradır. Bakalım başkalarının hakkınızda ne düşündüğünü kendinize dert etmek ve kendinizi bu görüşler üzerinden yargılamak yapabileceğiniz en büyük hatadır demiş. Sonrasında bir açıklama yapması gerekiyor. Çünkü çevrenizdekilerin hakkınızdaki olumsuz görüşleri çoğu zaman sizi kendiniz olmaktan çıkarır demiş. Ve devam ediyor kendiniz olmaktan çıkarır cümlesine. Ayrıca başkalarının olmanızı istediği kişi ya da olmak zorunda olduğunuz kişi olmak için çabalamaya iter demiş. Devam ettirmiş. Sonrasında bu durum zaman, enerji, özgüven kaybı, kişilik bozulmalarının en büyük nedenlerindendir demiş. 3 gelmelidir. Son olarak da o yüzden başkası ne der sözünü hayatımızdan çıkarmalıyız diyerek parçanın ana fikrini en sona saklamış. Bakıyoruz, cevabımız C seçeneği.
Yukarıdaki numaralandırılmış cümlelerden anlamlı bir bütün oluşturulmak istendiğinde sıralama aşağıdakilerden hangisi şeklinde olmalıdır diye soruyor. Parçaya baktığımızda giriş cümlesine en uygun 4 numaradır diye düşünüyorum. Reşat Nuri'nin okuru hemen kavrayan sıcak anlatımı romandan romana aynı gücü koruyabiliyor demiş. Sonrasında konuların, kişilerin zaman zaman benzerlik yansıtması bu romanları bir tekrar duygusuyla okutmuyor demiş. Aynı romanlarından bahsetmiş, bir açıklama yapmış burada. Sonrasında tersine her yeni ürün Reşat Nuri romancılığını yeni bir pekiştirme imkanı sağlıyor demiş. Mesela burada da örnek vermesi gerekiyor. Baktığımızda Çalı Kuşu'nun masalsı havası, söz gelimi kızılcık dallarında sivri dilli bir gerçekçilikle yüz yüze geliyor demiş. Sonrasında Çalı Kuşu'ndan örnek verecek. Feride'nin İstanbul'daki mutlu yaşantısıyla Gülsüm'ün Pendik'teki köşkte başına gelenler yan yana okunsa ne demek istediğim açık seçik anlaşılacaktır demiş. Yani cevaplara baktığımızda cevabımız D seçeneği. Yukarıdaki numaralandırılmış cümlelerden anlamlı bir bütün oluşturulmak istendiğinde sıralama aşağıdakilerden hangisi şeklinde olmalıdır diye sormuş bize. Baktığımızda gölge oyunu hakkında bilgi vermiş bize. Birinci cümle bizim giriş cümlemiz olabilecek en uygun cümledir diye düşünüyorum. Gölge oyunu ortaya çıktığı toplumun sosyal yapısı, kültürü, inançları, dünya görüşü, teknolojisi, folkloru, edebiyatı, sanatı gibi çeşitli alanların etkisiyle oluşur demiş. Sonrasında nitekim gölge oyununun doğuş yerlerinden biri olan Çin'de camın icat edilmediği dönemlerde pencerelere kağıt yapıştırılırmış. Sonrasında neden akşam evlerin aydınlatılmasıyla evin içindekilere ait hareketler ışık, gölge oyunu ile ilginç görüntülere sahne olurmuş. Peki sonrasında kişilerin aydınlatıcıya yaklaşıp uzaklaşmaları hareketlere renk katarmış. Peki sonrasında ne oluyor? Bu görüntüler gölge oyunu sanatçılarına ilham kaynağı olmuştur demiş. Yani parçamız böylece tamamlanmış oluyor. Cevabımız E seçeneği.